Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Az önce size MONDİAL REVİVAL 50 11.000 127.000 kilometredeyim şu anda. Oraya 11.000 127.000 kilometreye kadar başıma gelen sorun ve sıkıntıları paylaştım. Zaten kısa kısa videoları var. Şimdiki bu videoda ise almak isteyenler için ben kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Ben bunu 4000 TL'ye aldım. İkinci el aldım. 500 kilometredeydi. Ona göre yani geçen yıl aldım. Bir yıl oldu alalı. Ona göre ben gayet memnunum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu motor hakkında internette falan işte çöp alınmaz, kesinlikle alınmaz. İşte krank işte kırıyor, işte motor yağı akıtıyor, işte kayışı sürekli kopartıyor, işte 45'e geçmiyor, boğuluyor, işte çok sesi geliyor falan. Şimdi biraz benim kendi düşüncem. Yani bu motor aslında düzgün tek kişi böyle güzel havalarda, işte yağmurlu çamurlu havalarda değil de yavaş böyle 45'i geçmeden kullanırsanız bu motor bence çok yeterli. Zaten bunun normalde orijinalinde motor geldiği zaman 45'i geçmiyor. Zaten 45'te de şöyle görüyorsunuz kırmızı bir çizgi var. Bu motoru 45'i geçmezseniz, 70-75 kiloysanız, böyle boyunuz çok fazla uzun değilse düz bir yolda gidip geleceksiniz. Güzel havalarda, güzel havalarda 45'i geçmeden sakince kullanacaksınız. Bu motor mükemmel. O zaman hiçbir sorun olmaz. Ama şimdi bu motoru alan adam alıyor. Aa diyor nasıl olsa benzinli, ben diyor bununla diyor işte köye giderim. Ben bununla diyor işte ne bileyim işte sanayiye giderim falan. Yani o zaman ya motoru ya iki kişi biniyorlar ya işte düzgün kullanmıyorlar. Ya bu motoru biraz da kibar bir motor. Yani biraz sakin kullanacaksınız, kibar kullanacaksınız. Yani öyle çok fazla sert kullanıma denk gelmiyor. Ama dediğim gibi hani tek kişi kullanırsanız, 45'e geçmezseniz, yağmurlu güzel havalarda kullanırsanız, dikkatli kullanırsanız, aceleniz olmazsa, hani gezmek istiyorsanız, hani yavaş yavaş ben gideyim, gezeyim, benzin az olsun, masrafları falan bakımları az olsun, kendim de yapayım veya işte kendi servisine götüreyim veya işte sanayide tanıdığım bir yere götüreyim, beni üzmesin, parçaları falan ucuz olsun, benzin konusundan çok iyi olsun diyorsanız, hani öğrencileri falan, ben şu anda öğrenciyim, ben dediğim gibi kullanıyorum. O zaman tavsiye ederim ama yani ben bunu hani alayım, ben bunu her iş için kullanırım. İşte mesela şehirler arasına da giderim. Böyle iki kişi de bineceğim falan diyorsanız bu 50 cc motorların hiçbirini almayın. Bunlar zaten kayışlı ve motorlar yani gelmiyor. Yani iki kişi bindiği zaman falan gitmiyor. Zaten sığmıyorsun falan. Bir ton sorun oluyor. Yani size tavsiye etmem. Dediğim gibi kullanacaksanız motor bence süper. Yani ben işte bir yıl oldu aşağı yukarı. Sakin tek kişi biniyorum genelde. Zaten videolarda var, önceki videolarda. Bundan sonra da bindiğim zaman zaten büyük ihtimal yine video çekerim yeni aksiyon kamerasıyla. Yani o zaman öyle bir sıkıntı olmuyor. Bakımlarını düzgün yaparsanız 1000 kilometrede bir işte ben bakımlarını kendim yapıyorum.
Arada da sanayide götürürseniz bir sorun olduğu zaman falan zaten ucuz ve hemen hallediyorlar. Parçalı da ucuz. Her yerde var. Birçok bu modelden olduğu için yedek parça falan da sorun yok. Yani tavsiye ederim. Yani işte 12.000 kilometre oldu neredeyse. Öyle aman aman bir sorun yaşamadım. Bir tek kayış falan koptu işte. Benzin akıtma sorunu oldu. Onlar da zaten her Çin motorunda böyle kronik bir sorun falan oluyor. Dediğim gibi 3000-4000 kilometrede bir kayışını değiştirirsiniz. Ama yani tek kişi binerseniz, kilonuz da böyle 70 kilo falansa, böyle motoru zorlamazsanız kayışının da kopacağını zannetmiyorum. Yani 45'i geçmezseniz motorda herhangi bir ben başka bir sorun olacağını zannetmiyorum. Yani eğer fiyatı şu anda sıfır alınacaksanız sıfır fiyatları şu anda falan 5,5 milyar falan sanırım. Bence sıfır yani almak isterseniz yine alabilirsiniz ama sıfır bence 5,5 fazla bunun için. 4000 TL civarlarında böyle ikinci el temiz bulursanız bence alabilirsiniz. Ya bakarsanız işte ustaya falan götürürsünüz. Sağına soluna bakarsınız. Ya da işte varsa masrafları ona göre fiyatına bakarsınız. O zaman alabilirsiniz. Evet, şimdilik aklıma gelenler bunlar. Instagram'dan veya işte yorumlardan da sorabilirsiniz. Aklıma başka bir şeyler gelirse videonun açıklamasını da yazarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.